Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeni karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Burak Özçivit'ten ve Neslihan Atagül'den sizler için yeni fotolar geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstlendiği diziden ve oyuncuların hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.